Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, burada e, Hasan hocamızın üretimhanesindeyiz arkadaşlar. E, hazır Hasan hocamız tatildeyken dedim, ıpıraatken <laughs> videomuzu çekelim dedim arkadaşlar. Hasan hocamız e, bodrumlarda yüzerken, havuzlarda, denizlerde. Bizler de burada hala yanalım sıcaktan, bak şu tere bir bak. Şu tere bir bak. <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar yine e, hani herhangi bir olay yok fakat Hasan hocamızın üretimhanesini göstereceğim. Yani kuşlara göreceğiz edeceğiz. Bu tarz bir video çekmek istedim sizler için. Umarım beğenirsiniz. E, bu arada önceki videoda da söylemiştim. E, hani önceki videoyu izlemeyen kardeşlerimiz için web sitemizde maalesef ki arkadaşlar kargoların bizlere yansıttığı yüzde kırk zam e, oranından dolayı e, iki yüz lira üzeri ücretsiz kargo yapmak zorunda kaldık ve iki yüz lira altına da kargo ücretimiz yirmi dört doksan arkadaşlar. Hepinizi karadenizpet nokta net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize bekleriz. Şimdi arka kameramıza geçelim ve arka kameramızdan sizlere kuşlarımızı gösterelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Güzel bir like ve güzel bir yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Evet, burada arkadaşlar iki tane durumumuz birazcık kritik olan kuşumuz var. Gördüğümüz gibi. Bunları da şöyle söyleyeyim size, biz ilaçladık fakat şu anda herhangi bir, bir gelişim göremedik. Yani e, ama tüneye çıkarttık. Yani netice bakımından e, hani ölme durumundan en azından bu tarz tüneye çıkacak kıvama geldiler. Birazcık bekletip tekrar ilaç programına başlayacağız. E, bu kuşlarımıza şu anda e, Kombimix, Metolyamin Forte, Amfoterisin B uyguladık. Yani iç mantar, işte megabakteri, e, dış parazit de uyguladık yine aynı şekilde. E, bakalım inşallah bunların düzelmesini bekliyoruz. Yani düzeltebilirsek gayet güzel olacak bizler için. Çünkü özellikle e, bu sarı dişi ve sarı yüz erkeğimiz yani bizim üretimde kullanmak isteyeceğimiz cinsten güzel bir kuş. Bakalım yani şu anda durumları bu şekilde. İnşallah da kurtarırız. Ee, sizlerin kuşlarını kurtardığımız gibi inşallah bizde de güzellikler olmaya devam eder. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar bizim e, ithal erkeğimizin dişisi gördüğünüz gibi. Bunlar biraz daha iyi durumda olan kuşlarımız. Yani yine bunlar da aynı şekilde e, birazcık sıkıntılıydı durumları. Ama şu anda gayet en azından tüneye de çıktılar. Oynaşıyorlar, ediyorlar. Bakalım bunlar da güzel bir tedaviden sonra inşallah e, kendilerine gelecekler.
Şu anda dinlenmede oldukları için arkadaşlar kümesi tekrar boyamıştık. Bildiğiniz gibi bir önceki videomuzda da söylemiştik. Ee, o yüzden burada kafeslerimiz asılı değil. Üretime başlarken asmaya tekrar başlayacağız. Şu anda çoğu kuşumuz salmada. Bir tek cennetlerimiz arkadaşlar şu anda eşte burada. Ee, onları da inşallah halledersek bir problem kalmayacak. Ee, cennetlerimiz şöyle yuvalarını dizdiler fakat şu anda herhangi bir yuva yok. Bunlar bildiğiniz gibi palmiye ağacından yuvalarını bu şekilde kendileri diziyorlar. Ee, yani beslemek isteyen ve üretmek isteyen için çok eğlenceli ve çok güzel türdür cennet papağanı, bilginiz olsun. Üretimi muhabbet kuşuna nazaran biraz daha zordur. Fakat dediğim gibi daha zevklidir. Yani böyle e, yuvaya işte ne diyeyim ben size, bu palmiye ağaçlarını taşırken ederken falan e, bayağı bir hoşunuza gider. Yani güzel bir türdür. Böyle hani para kazanma amaçlı değil de hani hobi amaçlı, bu işi severek yapan insanların hoşuna gideceği bir tür diye düşünüyorum. Şu anda kafesleri falan filan da söktük. Herhangi bir eşya olmadığı için sesimiz birazcık yankılanıyor. Ben kameraya olabildiğince yakın konuşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kuşlarımız da şu anda eşref saatinde, e, sizlere de bir kızıştırıcı ses olur arkadan. Bayağı bir güzel güzel ötüyorlar. Burada erkeklerimiz var arkadaşlar. Erkeklerimiz e, burada. Bu arada kuşların çoğu yani şu anda sekiz dokuz aylık ancalar. Hepsi yavruluktan bizdeler e, ve şu anda büyüyorlar. Sadece önceki kullandığımız takımlarımız hariç. Burada mesela gördüğünüz gibi bizim üretimhanemizden getirdiğimiz bir aslan oğlumuz vardı. Şöyle onu gösterelim. Bu çok kaçmıyor, hem alalım. Bu da artık bu sezon üretime başlayacak. Çünkü bu önceden de bizdeydi. Ee, yani o yüzden birazcık üretime daha elverişli olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle e, üflemiyoruz etmiyoruz. Kendi tüyü bu şekilde. Yani gayet güzel bir hayvan. İnşallah bunun yavrularını almak bizlere, şöyle bir de öpelim, nasip olur. Çünkü babası falan filan bunun e, yani çok güzel, önceki videolarımızı takip eden arkadaşlarımız bilir. Yani kuşlarımızın çoğu yani bize göre güzel. Yani ben öyle söyleyeyim. Çünkü şovda belirli bir şey yoktur. Yani herkesin kuşu kendine güzeldir yani. Herkesin tuttuğu kendine diyor ya. Öyle bir durum var Show Jumbo'da. O yüzden bize dediğimiz gibi bizim kendi büyüttüğümüz hayvanlar falan şu anda bu şekilde. Tabii ki üst vasıf bizler de alırız. Fakat ben kuşlara yani çok yüksek miktarlar para harcanmasını e, yani ben kendim doğru bulmuyorum. Yoksa e, yani alsak alırız. Fakat bir iki takım hani şey yapalım yani dursun. E, ben dediğim gibi hani önceki videolarda da sürekli söylüyorum. Bu işi ben para kazanma amaçlı yapmıyorum. Yapmanızı da önermem. Yani para amaçlı. Çünkü bu işi sevmeden yaparsanız zaten kazanamazsınız. Ben onu da hani baştan söyleyeyim. Şöyle bir erkek daha göstereyim size güzellerinden şöyle.
Gel bakayım oğlum. Aslan oğlum benim. Gel oğlum. Animmiş babasının oğlu. Ya bunları böyle seveceksin. Yani böyle evlat gibi seveceksin. Ondan sonra o evlatlar emin olun sizlere arkadaşlar güzel dönüşler sağlıyor. Ama dediğim gibi yani sevmeden bu işi yapamazsınız. Şöyle gösterelim bunu da. Bu da böyle güzel bir kuş arkadaşlar. Yani maşallah demeyi de unutmayın tabii ki. Ondan sonra şöyle bir aslan evlat daha göstereyim size şöyle. Bunun kafası falan filan e, diğer kuşlara göre daha güzel. Şöyle gösterelim. Bunun kafa tüyleri falan bir önceki gösterdiğim erkeklere göre biraz daha güzel arkadaşlar. Böyle bir erkek bu da. Buna da güzel bir dişi var dişimiz. Onu da vurduktan sonra inşallah şöyle onu da öpelim. Buradan da güzel yavrular alacağız. Geç bakayım aslan parçası. Burada çoğu kuşumuz kendimiz, yani kendimiz yavruluktan beri baktığımız için herhangi bir şüphemiz, korkumuz yok. Yani o yönden güzel. Yani hani kimsenin hani şeyi değil, ikinci el bir kuşu değil. Burada da dişilerimiz var yine aynı şekilde. Bu dişilerimizi de arkadaşlar yine aynı şekilde aynı yaştalar bunlar. Bunları da inşallah eşe attıktan sonra sizler göreceksiniz. Yavrularını da yine sahiplendirme yapacağız. Yani bilginiz olsun. Şöyle bir tane de bakın. Mesela bu dişimiz de aynı daha deminki sizlere videonun başında gösterdiğimiz gibi. Yani arkadaş arkadaşlarını göstermiştik. Bunda da rahatsızlık vardı. Bunu da daha deminki tedaviyle, daha demin size anlattığım bu tedavilerle bu kuşumuzu mesela kurtardık. Şimdi eşe atacağız. Canavar gibi şu anda tüyde. Şunu da bir öpelim. Dişileri öpmek biraz sıkıntı bu arada. <laughs> Maalesef ki şey oluyor. Yani ne diyeyim ben size. Burnunuzu falan kaparsa koparma ihtimali olabiliyor yani. Bilginiz olsun. O yüzden dikkat edin. Dişileri öperken özellikle iki kere dikkat edin. Yani genel olarak kuşlarımız bu şekilde. Zaten dediğimiz gibi bura, e, hem buranın hem de bizim kendi üretimhanemizin de e, birazcık şekline şemaline dokunuş yapacağız. Ben e, belki kafes azaltımına da gidebilirim dediğim gibi önceki videolarda. Çünkü gerçekten arkadaşlar işler yoğunlaştı. Allah'a şükür, Allah'a binlerce kez şükürler olsun. O yüzden e, belli başlı şeylerle, yani takımlarla devam edeceğiz. Bize uyan takımlarla devam edeceğiz. O yüzden e, kuş azaltımına ve işte kafes azaltımına gitmem lazım. Çünkü dediğimiz gibi bu iş az ve öz bakmayla oluyor. Yani çünkü otuz takıma e, bakamadığında zaten on beş takımlık bir sana verim veriyor. Yani o yüzden sizlere de önerim, bakamayacağınız kuş sayısına çıkmayın.
Evet, şarjım bittiği için arkadaşlar videonun devamına kendi üretimhanemizde devam ediyoruz. Ee, videomuz bu kadar olsun. Ee, yani zaten kuşları da göstermiştik Allah'tan. Ee, yani hemen ben bir yukarı çıktım, aşağıya indim. Ondan sonra dedim videoyu kapatayım unutmadan, çünkü unuturum. Şimdi buradaki kuşlarımıza da bir bakalım edelim, ne yapmışlar ne etmişler, bir problem var mı? Ondan sonra artık işimiz bitsin. Saatimiz çünkü birazcık geç oldu. Ondan sonra ee, müşterilerimizle ilgileneceğiz, siparişlerimizle ilgileneceğiz. E, işlerimize devam edeceğiz yani kısacası. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim. E, yani Karadeniz Pet tarafında özellikle. İyi ki varsınız arkadaşlar. Yani bu destekleri e, hiçbir zaman atlamayacağımızın e, ve üstüne koyarak devam edeceğimizin hem ürün yelpazemizde hem de sizlere yapacağımız kampanyalarımızda bu desteklerinizin hiçbirini unutmayacağımıza sizlere söz veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve w w w nokta karadenizpet nokta net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.